Evliler boşanmak istiyor, bekârlar evlenmek. İşsizler bir iş arıyor ama çalışanlar da işten bıkmış durumda. Fakirler zengin olmanın hayalini kuruyor ama zenginler huzur peşinde koşuyor. Ünlüler paparazzilerden saklanıyor ama herkes onlar gibi ünlü olmak istiyor. Siyahlar daha beyaz olmak için yollar ararken, beyazlar ise bronzlaşmak için güneşte saatlerce yatıyor. Her zaman böyle değil mi? İnsanlar sahip olduklarını küçümser ve hep başkasının hayatını ister. Evliler bekarların özgürlüğüne, bekarlar ise evlilerin mutluluğuna özenir. Çalışmayanlar iş ister ama çalışanlar da biraz dinlenmenin hayalini kurar. Zenginlik ve şöhret için her şeyini feda edenler sonunda huzur için savaştığını fark eder. Ama burada önemli bir gerçek var. İnsan başkasının hayatına özendiği sürece kendi mutluluğunu göremez. Mutluluk başka bir yerde ya da başka bir hayatta değil, elindekilere değer vermekte gizli. Sahip olduklarının farkına var. Çünkü şükretmek huzurun ve mutluluğun anahtarıdır. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum.